Videomuza geçmeden önce, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, kanalımızdaki güncellemelerden ve diğer içeriklerden haberdar olabilmek için bildirim zilini açabilirsiniz. İyi seyirler dileriz. Tarihin en önemli antlaşmalarından biri olan Lozan Barış Antlaşması, günümüzde bile hala hakkında çok konuşulan bir antlaşmadır. Lozan'la ilgili tartışılan konular şunlardır. Lozan Antlaşması iki bin yirmi üçte bitecek mi? Lozan'ın gizli maddeleri var mı? iki bin yirmi üçe kadar kendi madenlerimizi kullanamayacak ve iki bin yirmi üçte mi kullanmaya başlayacağız? Türkiye Cumhuriyeti yüz yıllık bir devlet olması konusunda anlaşılarak mı kuruldu? on iki adayı ve Ege adalarını Lozan'da mı kaybettik? Kıbrıs'ı Lozan'da mı kaybettik? Lozan hezimet mi, zafer mi? Bu videomuzda, işte tam olarak bu konulara değinecek, Lozan'la ilgili her şeye açıklık getirip bütün bu tartışmalara son noktayı koyacağız. Lozan Antlaşması, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İsviçre'nin Lozan şehrinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcileriyle Britanya İmparatorluğu, Fransız Cumhuriyeti, İtalya Krallığı, Japon İmparatorluğu, Yunanistan Krallığı, Romanya Krallığı ve Sırp, Hırvat ve Sloven Krallığı yani Yugoslavya temsilcileri tarafından, Leman Gölü kıyısındaki Beau Rivage Palace'ta imzalanmış Barış Antlaşması'dır. bin dokuz yüz yirmi yazına gelindiğinde Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri mağluplar ile hesaplaşmalarını bitirmiş, savaşı kaybeden ülkelere barış antlaşmalarının kabul ettirilmesi süreci tamamlanmıştı. Almanya ile bin dokuz yüz on dokuzda Versay, Avusturya ile Saint Germain, Bulgaristan'la yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on dokuzda Neuilly, Macaristan'la da dört Haziran bin dokuz yüz yirmide Trianon Antlaşmaları imzalanmış, ancak Osmanlı İmparatorluğu ile yapılan Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmide imzalanmıştır. T B M M hükümetinin Yunan kuvvetlerine karşı elde ettiği zaferin ve Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın ardından, İtilaf Devletleri yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide T B M M hükümetini Lozan'da toplanacak olan Barış Konferansı'na davet ettiler. Konferansa önce Başvekil Rauf Orbay katılmak istemiştir. Fakat Mustafa Kemal, İsmet Paşa'nın katılmasını uygun görmüştür. Çünkü, Rauf Orbay, Osmanlı'nın fiilen sona ermesine neden olan Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştır. Yani kolay ikna edilebilen bir kişiliğe sahiptir ve Mustafa Kemal de bunun farkındadır. Ardından İsmet Paşa Dışişleri Bakanlığı'na getirildi ve çalışmalar hızlandırıldı.
Müttefiklerin Lozan'a, hem İstanbul hükümetini hem de Ankara hükümetini davet etmeleri üzerine bu duruma tepki gösteren T B M M hükümeti, Sinop mebusu Doktor Rıza Nur Bey'in hazırladığı ve yetmiş sekiz mebusun da imzaladığı takrir ile bir muhalif oy haricinde ittifakla saltanatı kaldırdı. T B M M hükümeti, Lozan Konferansı'na katılarak Misak-ı Milli'yi gerçekleştirmeyi, Türkiye'de bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemeyi, kapitülasyonları kaldırmayı, Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunları yani Batı Trakya, Ege Adaları, nüfus değişimi, savaş tazminatı gibi sorunları çözmeyi ve Türkiye ile Avrupa devletleri arasındaki ekonomik, siyasal, hukuksal sorunları çözmeyi amaçlamış, Ermeni yurdu ve kapitülasyonlar hakkında anlaşma sağlanamazsa görüşmeleri kesme kararı almıştır. İngiliz hükümeti ise, asıl hedefi daima İstanbul olan Sovyetlere karşı eskiden olduğu gibi yeniden Türklerle iyi ilişkiler kurmayı ve büyük emperyal emelleri olan Komünist Rus yayılmacılığına karşı böylece önlem almayı amaçlamıştır. Ruslara karşı Boğazlar yolunun güvenliği de İngilizler için son derece önemli bir mesele olmuştur. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Lozan görüşmeleri başladı. Osmanlı borçları, Türk-Yunan sınırı, Boğazlar, Musul, azınlıklar ve kapitülasyonlar üzerinde uzun görüşmeler yapılmıştır. Boğazlar, azınlıklar, tabiyetler, patrikhane gibi meselelerde uzlaşma sağlanmıştır. Müttefik devletlerin, genel olarak mali ve iktisadi kapitülasyonlardan vazgeçtikleri kabul edilebilir fakat adli kapitülasyonlara dair anlaşılamayan noktalar olmuştur. Ayrıca Batı Trakya, Gelibolu'nun silahsızlandırılması ve Musul konularında anlaşma sağlanamamıştır. Birinci görüşmelerde uzlaşılamayan konuların olması nedeniyle görüşmeler kesintiye uğramış, görüşmelerin birinci kısmı sona ermiştir. dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte ara verilen görüşmeler hakkında Lozan heyeti adına Hariciye Vekili İsmet Paşa, konferansa dair bir rapor hazırlamıştır. Rapora göre, konferansın resmen devam ettiği nazariyesi altında temel bazı konularda anlaşılsa bile ihtilaflı meselelere dair Ankara'ya dönüp durum değerlendirmesi yapmak gerektiğini belirtmiştir. Türk heyeti, Lozan'da iki temsilci bırakmak suretiyle Türkiye'ye dönmüştür. İsmet Paşa, ordunun hazır bulundurulmasını, barış yapılmadığı için endişelenilmemesini ve İngilizlerle hiçbir noktada silahlı çatışma yaşanmamasını istemiştir. Lozan dönüşü on altı Şubat'ta İstanbul'a gelen İsmet Paşa, buradan Eskişehir'e hareket ederek Mustafa Kemal ile görüştü. Eskişehir'den Ankara'ya kadar birlikte hareket ettiler. İtilaf cephesinde ise Lozan'da hazırlanan Barış Antlaşması taslağı ile ilgili Türk önerilerini değerlendirmek üzere İngiliz, Fransız, İtalyan, Japon uzmanlar, yirmi bir ila yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihlerinde Londra'da bir konferans düzenlediler. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte tekrar başlayan müzakereler, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçe kadar devam etti ve bu süreç Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanması ile sonuçlandı.
Taraf ülkelerin temsilcileri arasında imzalanan anlaşma, uluslararası anlaşmaların ülke meclislerince onaylanmasını gerektiren yasalar gereğince taraf ülkelerin meclislerinde görüşülmüş ve Türkiye tarafından yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte, Yunanistan tarafından yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte, İtalya tarafından on iki Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte, Japonya tarafından on beş Mayıs bin dokuz yüz yirmi dörtte imzalanmıştır. Birleşik Krallığın anlaşmayı onaylaması ise on altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde olmuştur. Anlaşma, tüm tarafların onayladığına dair belgeler resmi olarak Paris'e iletildikten sonra, altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yürürlüğe girmiştir. Türkiye, antlaşmayı onayladığına dair belgeyi otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte teslim etmiştir. Şimdi gelelim asıl önemli konuya. Bu kısımda, Lozan'da belirlenen ve kabul edilen maddeler ve Lozan'ın zafer mi yoksa hezimet mi olduğu konusu üzerinde durup genel bir sonuç değerlendirmesi yapacağız. İlk olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin kabul edilen sınırlarından başlayalım. Fransızlarla imzalanan Ankara Antlaşması'nda çizilen sınırlar kabul edilmiştir. Musul üzerinde antlaşma sağlanamadığı için, bu konuda Birleşik Krallık ve Türkiye hükümeti kendi aralarında görüşüp anlaşacaklardı. Osmanlı Devleti ile Bulgaristan arasında yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üçte imzalanan İstanbul Antlaşması ile belirlenen Bulgaristan sınırı, Lozan Antlaşması ile aynı şekilde kabul edilmiştir. Meriç Nehri'nin batısındaki Karaağaç İstasyonu ve Bosnaköy, Yunanistan'ın Batı Anadolu'da yaptığı tahribata karşılık savaş tazminatı olarak Türkiye'ye verildi. Osmanlı İmparatorluğu ile Safevi Devleti arasında on yedi Mayıs bin altı yüz otuz dokuzda imzalanan Kasr-ı Şirin Antlaşması'na göre belirlenmiştir. Gelelim adalar konusuna. on iki ada, ismini Osmanlı Devleti'nin gayrimüslim bölgelerde uyguladığı yönetim şeklinden almıştır. on ikili denen bu sisteme göre her on hane birer temsilci çıkarır, bu temsilciler de aralarından bölgeyi yönetecek on iki kişilik bir ihtiyar heyeti seçerdi. Türkçe on iki ada ismi ilk önce Yunanca'ya, daha sonra birebir çevrilerek diğer batı dillerine girmiştir. on iki ada tabiri, Yunanlar tarafından, Balkan Savaşı öncesinde, adaların İtalyanlar tarafından işgalinden sonra kullanılmıştır. on iki adayı bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Savaşı sırasında İtalya işgal etti. Osmanlı Devleti, bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması'yla on iki adayı İtalya'ya bıraktı. Yani bin dokuz yüz on bire kadar Türk toprağı olan on iki ada, bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması'yla Türk toprağı olmaktan çıkmıştır. Bugün bazı kesimlerin, Ege adalarını ve on iki adayı Lozan'da kaybettik demelerinin nedeni tamamen ideolojiktir ve Lozan'da kaybedildiği tezini şuna dayandırmaktadırlar.
bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması, Lozan kentinin Uşi semtinde yapılmıştır. Bu antlaşma, İtalyan tarihinde Trattato di Losanna yani Lozan Antlaşması olarak geçmektedir. Uşi, Lozan'ın bir semtidir. Türkiye tarihinde yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması ile anlam karışmasını önlemek için Uşi Antlaşması olarak anılmaktadır. on iki adayı, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması'yla kaybettiğimizi söyleyenlerin bir kısmı, on iki adayı aslında bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması'yla kaybettiğimizi bilmeyerek bunu söylerken, bir kısmı da, on iki adayı aslında bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması'yla kaybettiğimizi bildikleri halde, bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'yla kaybedilmiş gibi lanse etmek için, Uşi'nin Lozan'ın bir semti olduğunu bildikleri halde ve bu detaya değinmeden mahsus, adaları Lozan'da kaybettik demektedirler. Birinci Dünya Savaşı başında Londra'da toplanan altı büyük devlet tarafından, on dört Şubat bin dokuz yüz on dörtte Meis hariç, on iki adayı İtalya'ya, Bozcaada ve Gökçeada hariç, bütün Ege adalarını da Yunanistan'a verdi. Osmanlı bu durumu nota vererek protesto etti. Birinci Dünya Savaşı başlayınca on iki ada İtalya'nın, Ege adaları fiilen Yunanistan'ın elindeydi. Birinci Dünya Savaşı başladığında, Osmanlı'nın fiilen sahip olduğu hiçbir ada bulunmamaktaydı. on dört Şubat bin dokuz yüz on dört tarihli kararda resmen Osmanlı'ya ait olduğu belirtilen Gökçeada, Bozcaada ve Meis bile fiilen Osmanlı'da değildi. bin dokuz yüz yirmide Sevr Antlaşması'na göre Ege adaları Yunanistan'a, on iki ada ve onlara bağlı ada ve adacıklar İtalya'ya verilecekti. Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide İsmet Paşa başkanlığındaki Türk heyeti Lozan'a giderken on iki ada, bin dokuz yüz on birden beri tam on bir yıldır İtalya'nın, Ege adaları, bin dokuz yüz on üçten beri tam dokuz yıldır Yunanistan'ın elindeydi. Büyük devletlerin, on dört Şubat bin dokuz yüz on dört tarihli notasıyla Türkiye'ye bırakılan, ancak Türkiye'ye verilmeyip Yunan işgali altında kalan, bin dokuz yüz yirmi Sevr Antlaşması ile Yunanistan'a verilen Gökçeada ve Bozcaada Lozan'da kurtarıldı. Lozan Antlaşması'yla Gökçeada, Bozcaada, Tavşan Adası ve Türkiye kıyılarına en yakın bazı adalar ile Anadolu kıyısına üç milden az mesafede bulunan adalar alınmış, Rodos, Meis ve on iki ada İtalya'ya bırakılmıştır. Midilli, Limni, Sakız, Semadirek, Sisam ve Ahikerya adaları üzerinde Yunan hakimiyeti hususunda Osmanlı Devleti'nin imzalamış olduğu bin dokuz yüz on üç tarihli Londra Antlaşması ve bin dokuz yüz on üç tarihli Atina Antlaşması'nın adalar hakkındaki hükümleri ve on üç Şubat bin dokuz yüz on dört tarihinde Yunanistan'a bildirilen karar, adaların askeri gayelerle kullanılmaması şartıyla aynen kabul edilmiştir. on iki ada ve Ege adaları Lozan'da kaybedilmedi.
İsmet Paşa Lozan'a giderken bu adalar yaklaşık on yıldır düşman işgali altındaydı. Büyük devletlerin bin dokuz yüz on dört notasıyla sözde Türkiye'ye bırakılan, ancak fiilen işgal altında olan, Sevr Antlaşması ile Yunanistan'a ve İtalya'ya verilen üç adadan yani Gökçeada, Bozcaada ve Meis adalarından ikisi olan Gökçeada ve Bozcaada Lozan'da kurtarıldı. Türkiye Lozan'da fiilen elinde olan hiçbir adayı kaybetmediği gibi fiilen elinde olmayan iki önemli adayı da kurtardı. Sonuç olarak Türkiye Gökçeada, Bozcaada, Tavşan Adaları, Semadirek ve Meis'i istedi. Türkiye istediği bu beş adadan üçünü, yani Gökçeada, Bozcaada ve Tavşan Adalarını almayı başardı. Türkiye Lozan'da Yunanistan'ın elindeki belli başlı adaların gayri askeri statüde olmasını istedi. Bu isteğini de kabul ettirdi. Türkiye Lozan'da fiilen elinde olan hiçbir adayı kaybetmediği gibi fiilen elinde olmayan iki önemli adayı da kurtardı. on iki adanın yönetimi ise ancak bin dokuz yüz kırk yedide Paris Antlaşması'yla resmen Yunanistan'a geçti. Lozan'da kapitülasyonların tamamı kaldırıldı. Lozan'da azınlıklar, Müslüman olmayanlar olarak belirlenmiştir. Tüm azınlıklar Türk uyruklu kabul edildi ve hiçbir şekilde ayrıcalık tanınmayacağı belirtildi. Batı Trakya'daki Türklerle, İstanbul'daki Rumlar dışında, Anadolu ve Doğu Trakya'daki Rumlar ile Yunanistan'daki Türklerin mübadele edilmeleri kararlaştırıldı. Lozan Antlaşması'na göre Türkiye'de varlığı resmi olarak tanınan sadece üç tane azınlık bulunmaktadır. Rumlar, Ermeniler ve Yahudiler. İtilaf devletleri, Birinci Dünya Savaşı nedeniyle istedikleri savaş tazminatlarından vazgeçtiler. Yunanistan'ın, Karaağaç bölgesini savaş tazminatı olarak Türkiye'ye verdiğini az önce söylemiştik. Osmanlı borçları, Osmanlı İmparatorluğundan ayrılan devletler arasında paylaştırıldı. Türkiye'ye düşen bölümün taksitlendirme ile Fransız frangı olarak ödenmesine karar verildi. Boğazlar, görüşmeler boyunca üzerinde en çok tartışılan konudur. Sonunda geçici bir çözüm getirilmiştir. Buna göre askeri olmayan gemi ve uçaklar barış zamanında boğazlardan geçebilecekti. Boğazların her iki yakası askersizleştirilip geçişi sağlamak amacıyla başkanı Türk olan uluslararası bir kurul oluşturuldu ve bu düzenlemelerin Milletler Cemiyeti'nin güvencesi altında sürdürülmesine karar verildi. Böylece Boğazlar bölgesine Türk askerlerinin girişi yasaklandı. Bu hüküm, bin dokuz yüz otuz altı yılında imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile değiştirilmiştir. Eğitimlerine Türkiye'nin koyacağı kanunlar doğrultusunda devam etmesi kararlaştırıldı.
Dünya Ortodokslarının dini lideri durumundaki Patrikhane'nin Osmanlı Devleti zamanındaki bütün ayrıcalıklarının kaldırılarak sadece dini işleri yerine getirmek şartıyla ve bu hususta verilen sözlere güvenilerek İstanbul'da kalmasına izin verildi. Türkiye Lozan Antlaşması'nın yirminci maddesiyle Kıbrıs'taki Birleşik Krallık egemenliğini kabul etti. Lozan Antlaşması ile müttefikler ve Türkiye arasında neredeyse on yıl önce başlayan savaş resmen sona erdi. Gelelim Lozan'ın zafer mi hezimet mi olduğu konusuna. Tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı'ya göre Lozan Antlaşması bir uzlaşmadır. Şimdi biz de Lozan'da hedeflediklerimize ve elde ettiklerimize bir bakalım. Bizim Lozan'daki öncelikli hedefimiz, o an devlet konumunda dahi olmayan sadece bir hükümet olan Ankara hükümetinin varlığını, diğer katılımcı devletlere kabul ettirmekti. Ki biz bunu başardık. Lozan'daki başarılarımızdan bir diğeri, misak-ı milli sınırlarımızı büyük ölçüde dünyaya kabul ettirmiş olmamızdır. Lozan'da çok mücadele ettiğimiz halde, eğer misak-ı milliden taviz vermeseydik şu anki sınırlarımız hemen hemen böyle olacaktı. Her ne kadar Hatay, Kıbrıs ve Batı Trakya'dan taviz vermemiz gerektiyse de, gerçekleştirmeyi hedeflediğimiz sınırların tamamına yakınını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Lozan'daki bir diğer başarımız ise, haklı olarak savaş tazminatı ödemememiz ve Yunanistan'ın Anadolu'da yaptığı tahribata karşılık, savaş tazminatı olarak Karaağaç'ı Yunanistan'dan almamız olmuştur. Osmanlı borçlarının ise, tüm çabamızın sonucunda sadece bize yüklenmemesi ve Osmanlı Devleti'nden ayrılan tüm devletler arasında bölüştürülmesi ayrı bir başarıdır. Boğazlar sorunu, her ne kadar yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile halledilmişse de, Lozan'da en azından, başkanı Türk olan uluslararası bir kurul oluşturulmuştur. Bu kurulun başkanının Türk olmasını Lozan'da kabul ettirebilmemiz de başlı başına takdir edilmesi gereken ayrı bir başarıdır. Az önce anlattığımız şekliyle, Türkiye'de yer alacak olan yabancı okulların eğitimlerine Türkiye'nin koyacağı kanunlar doğrultusunda devam etmesinin kararlaştırılması, patrikhanelerin durumunun bizim lehimize çözümlenmesi de Ankara hükümetinin ayrı bir başarısıdır. Kıbrıs'tan ve Batı Trakya'dan vazgeçmiş olmakla birlikte, Musul'un kime bırakılacağı konusu ise sonraya bırakılmıştır. Ege adalarının ve on iki adanın ise bin dokuz yüz on üç tarihli Londra Antlaşması ve bin dokuz yüz on üç tarihli Atina Antlaşması'nın adalar hakkındaki hükümleri ve on üç Şubat bin dokuz yüz on dört tarihinde Yunanistan'a bildirilen kararla Türk yurdu olmaktan çıktığını belirtmiştik. Bütün bu değerlendirmelerimizden sonra, Lozan Antlaşması'nın bizim açımızdan artısının eksisinden daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Peki Lozan Antlaşması'nın gizli maddelerinin olduğu, Lozan Antlaşması nedeniyle Cumhuriyetimizin ilk yüzyılında yeraltı kaynaklarımızı kullanamayacağımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yıllık bir devlet olmak şartıyla kurulduğu görüşü doğru mu?
Lozan'la ilgili anlatılan bu efsaneleri doğrulayan tarihi bir belge olup olmadığına ve tarihçilerin bu konuda neler söylediklerine bir bakalım. Tarihçi Profesör Doktor Mustafa Budak bu konuyla ilgili şu açıklamayı yapmıştır. Lozan süresiz bir antlaşmadır. Gizli bir maddesi de söz konusu değil. Anlaşmanın orijinali de bütün evrakı da ortada. Ayrıca bu iddialar araştırıldı zaten. Olsaydı bulunurdu. Varsa çıkarsınlar. Gerçeklikle alakası yok, dedikodudan başka bir şey değil. Bilimsel bir değeri de yok. Profesör Doktor Ali Satan'ın konuyla ilgili söylediklerine de bir bakalım. Lozan'ın gizli bir maddesi yok. Lozan'a dair bütün evrak, raporlar ortada. Aradan yüz yıl geçti, olsaydı mutlaka ortaya çıkardı. Tarih bilimi açısından elde geçerli hiçbir veri yok. Bir de doçent Doktor Sevtap Demirci'nin bu konuyla ilgili söylediklerine kulak vermekte fayda var. İngiliz arşivlerinde görmediğim, araştırmadığım belge kalmadı. Dışişleri belgeleri, istihbarat raporları, Savunma Bakanlığı belgeleri, akla gelen ne varsa, gizli bir madde olduğuna dair en ufak bir veri yok. Türk arşivlerini de aradım, orada da yok. Var diyenler ispat etsin. Olmayan şeyin ispatı olmaz çünkü. yüz kırk üç maddenin hiçbirinde Lozan'ın gizli maddeleri vardır diye bir şey yazmamaktadır. Öyleyse nereden çıkıyor bu gizli maddeler iddiası? Bu sorunun yanıtı, Lozan'ı Türk tarafı için bir başarı değil, mağlubiyet olarak görenlerin argümanlarında gizli. üç Mart bin dokuz yüz yirmi üçte meclis kürsüsünden yaptığı konuşmada Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey Lozan'ı eleştiriyor, sürecin meclisten saklandığını ifade ediyordu. Necip Fazıl'ın çıkardığı Büyük Doğu gazetesinde Lozan'da İngiliz tarafını temsil eden Lord Curzon'un söylediği bu sözler, anlaşmanın gizli amaçları iddiasına kanıt olarak gösteriliyordu. bin dokuz yüz elli yılında, Dedektif X bir mahlasıyla İsmet Paşa ve Lozan'ın İç Yüzü başlığıyla yayımlanan bir yazı, İngilizlerin hakiki kastının Türkiye'de İslamiyet'i yıkmak olduğunu ileri sürüyordu. Oysa orijinal demeçteki ifadelerle, yazıdaki iddia karşılaştırıldığında, Curzon'un sözlerinin açıkça çarpıtıldığı görülebiliyor. bin dokuz yüz altmışların sonlarına gelindiğinde Lozan'a katılan Türk heyetinde bulunan Doktor Rıza Nur'un hatıratının yayımlanması, gizli maddeler efsanesini daha da yaygınlaştırdı. Rıza Nur hatıratında Lozan'ın, mahrem işaretiyle neşredilen zabıtnamesini kaynak gösteriyor. Oysa bu gizli ibaresine sahip Lozan Antlaşması'nın resmi zabıtnamesi bin dokuz yüz yirmi üçte halka açıldı. Yani Lozan görüşmelerine ya da anlaşmasına ilişkin hala gizli tutulan bir metinden söz etmek mümkün değil. Kaldı ki, Lozan'ın hezimet olduğunu savunanların dayanaklarından olan Rıza Nur'un kişisel hatıratı, tarihçilere göre önemli çelişkiler barındırıyor. Lozan, Türkiye'nin Milli Pak'ta yer aldığı şekliyle hedefleri ve sınırlı, meşru ve elde edilebilir olma konusunda gerçekçiydi. Türkler, asıl hedeflerine ulaştılar.
Lozan, Birinci Dünya Savaşı sonrası yerleşimin en başarılı antlaşması ve modern çağın en kalıcı uluslararası belgelerinden biridir. Peki şimdi sizce Lozan zafer midir yoksa hezimet mi? Görüşlerinizi videomuzun altındaki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.